Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle buji bakımını nasıl yapacağını, buji kontrollerini nasıl gerçekleştireceğinizi ve ne sıklıkla buji değiştirmeniz gerektiğini benzinli araçlarda göstereceğim. Şu gördüğünüz vidaları bu şekildeki alyanla ilk önce söküyoruz. Daha sonra bunun altında ateşleme bujilerine elektrik sağlayan bir mekanik aksam var. Eskiden buji başlarına yaylı olarak geçen şeyler kullanılırdı fakat günümüzde ise biraz farklı sistemler tercih ediliyor. Şu gördüğünüz tırnaklara basarak bu bağlantıları yerinden çıkarabilirsiniz. Bu sıra biraz önemli. Sırayı karıştırmamanız gerekiyor. Benim kablomdan bu şekilde ağaç şeklinde uzandığı için benim sırayı karıştırma gibi bir durumum söz konusu değil. Daha sonra bunları gördüğünüz gibi çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi bu sadece yaya basan mekanik bir sistem. Bunun şeyi yok. Yani bunun temizlenmesine gerek olmayan bir şey. Bunun altında buji içinde. Şöyle göstereyim size. Bunu iki çeşit buji bulunuyor genelde. 17'lik ve 21'lik. Bunu uzun lokma alyanla sökebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi uzun alyan. Uzatma saplamasını da taktım. Ve bunun ucuna anahtarımı taktım. Bu şekilde söküyoruz. Söktükten sonra gördüğünüz gibi çıktı. İçindeki buji çıkmadı. Onu da bir karga burnu yardımıyla alabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bunu çıkardım. Gördüğünüz gibi buji biraz kararma yapmış. Araçlardaki normal NGK bu platin buji. Şu uç kısım platin ya da başka sert metaller kullanılıyor. Bu tür bujilerin genelde 60.000 kilometrede bir. Diğer normal bujilerinde, yani ucuz bujilerinde 20.000 kilometrede bir değişmesi gerekiyor. Şimdi ben bunları balata spreyiyle silip bu kısmı temizleyeceğim ve daha sonra tekrar yerlerine takacağım. Bujiler iyi durumda. Şu ara açıklığının da 0.65 milim olması gerekiyor. Fazla ısıdan bunlar bazen şey olabiliyor. Bunu ölçmenin çeşitli yolları var. Sabit kalınlıkta bir şeyle ölçebiliyorsunuz. Temizlemek için balata spreyi ve tel fırça kullanabilirsiniz. Herhangi bir marka model balata spreyini kullanabilirsiniz bu işlemde. Gördüğünüz gibi pislik akıyor ve şu uç kısımlarında tel fırça yardımıyla temizleyebilirsiniz.
Aynı işlemi 4 buji içinde devam yaptık, tekrarladık. Gördüğünüz gibi güzelce temizledim. Şu kısımları gayet güzel şey oldu, parlak oldu. Sonra bujileri bu şekilde yerine bırakıp daha sonra aynı açtığımız şekilde sökerek, takarak açtığımız sırayla ilk önce şeysiz, cırcırsız çevirerek hafif boşluğunu alıyorum. Daha sonra güzelce sıkılaştırarak, normalde bunları torkla sıkmanız gerekiyor fakat tork kolunuz olmadığı için aşırı sık olmayacak şekilde cırcırla sıkarak kapatıyoruz. Cırcırımı kapatmaya aldım. Gördüğünüz gibi bu kadar iyi. Aynı şekilde şu ateşleme bobinleri yerine takıp bağlantıyı gerçekleştireceğim. Evet, bujilerimi sıktım. Daha sonra bu gördüğünüz buji başlarını yerine oturtuyorum. Ve bağlantı soketlerini yerine sırasıyla takıyorum.